Evet sevgili dostlar. Manisa Salihli'deyiz. Manisa Salihli. Şu an
Türkiye'de herkesin çok merak ettiği bir yer.
evet çok çok beklenen, merak edilen video geldi. Manisa Salihli videosu. Şu an kütüphanenin olduğu caddede, yani Çınarlı Caddesi. Burası eski Çınarlı Caddesi. Şu gördüğünüz bina eski kütüphane. Tam yetmiş seksen yıllık vardır.
Sen niye bunları biliyorsun? Onu, onu söylesene. Neden buraya geldin?
Çünkü ben burada doğdum. Manisa Salihliyim. Tarihi ve evet şu an Salihli'de de Old Town'a doğru gidiyoruz. Altstadt. Salihli Old Town. Şu an bilenler bilir. Şu köşeden Kurudere Caddesi'ne bağlanacağız. Burası da ilçe müftülüğü. Önünden geçtik. <laughs> Sonra evet beş Eylül Okulu. Hay Allah. Evet burası da beş Eylül Okulu sevgili dostlar. Burada kardeşim bu okulda okudu. beş Eylül İlkokulu. Evet Kurudere Caddesi'ne doğru devam ediyoruz. Evet sevgili dostlar, Kurudere Caddesi kavşağındayız. Manisa Salihli, Ege'de Manisa'nın güzel, verimli toprakları olan, suyu güzel, insanları güzel, güzel bir ilçemiz.
Havası nemli.
Havası biraz nemli evet. Özge'nin saçlarına pek yaramadı. Evet burası Kurudere Caddesi. Şehir merkezi artık buralardan başlıyor. Şimdi o Karaman Camisi, Sevgi Yolu, Old Town bölgesi tam orası. Salihli yaklaşık yüz elli iki yüz bin merkez nüfusu olan güzel bir ilçemiz. Yaşam olanakları güzel, ucuz, çok pahalı değil. Tarım ürünleri gelişmiş, her türlü sebze meyvenin yetiştiği bir yer olduğu için yaşam şartları gayet uygun. Emekli şehri derler. Memurlar, buraya gelen öğretmenler, memurlar genelde buraya yerleşip kalırlar.
Ben de burada doğdum, büyüdüm. Şimdi aile ziyaretine geldik.
Tam çekme.
Evet, Salihli öncelikle üzüm şehri denir. Burada üzüm, kuru üzüm, yaş üzüm yetiştiriciliği oldukça fazla. Zamanında tabii pamuk da çoktu. Şimdi eskisi kadar pamuk yetiştiren yok. Şimdi ağırlıklı üzüm ve zeytin üretimi. E tabii,
Üretimi oluyor ve bunun ihracatı da yapılıyor.
tabii bir de meşhur Salihli kirazı vardır. Bilirsiniz hep bu manavlarda, İstanbul'da, büyük şehirlerde Salihli kirazı satılır. Salihli kirazının da yeri burası. Burası hemen buraya yakın bir Allah diyen diye bir köy var. Orada yetişir. Çok kısıtlı bir alanda yetişir. O yüzden çok değerli bir kiraz. Başlıca geçim kaynağı tabii çiftçilik, tarım ve üzüm ve zeytin yetiştiriciliği. Hareketli, güzel bir şehir. Şimdi Old Town bölgesine geldik hemen hemen. Az kaldı.
Ama biz nasıl burada çok tek gibi geliyor.
Evet, Hamidiye Camisi, eski Karaman Camisi buranın ismi aslında. Hamidiye Camisi olarak değiştirmişler. Ben de şimdi fark ettim. Burası eski Salihli'nin tam merkez noktaları. Bu trafiğe kapalı yol buradan başlıyor. Karaman Camisi. Evet, tarihi Ziraat Bankası binası da burada. İşte burası tarihi bir bina. Belki en eski bina budur Old Town bölgesinde. Bir de şu Hamidiye Camisi, evet. Eski bir cami. Tabii burada böyle motosiklet ve bisiklet ağırlıklı ulaşım. İnsanlar motosikleti seviyor burada. Hep motosiklet kullanıyor.
Ama kimse kask takmıyor.
Evet, kask takmayan çoğunlukta. Güzel. Tam çarşıdayız şimdi işte.
Ama bayıldım bayıldım.
Bankalar hepsi bu cadde üzerinde. Eski restoranlar. Bir de Salihli'nin bu meşhur odun köftesi ve kelle paça çorbacıları da hep burada. Bu odun köftesi çok meşhurdur dostlar. Sevgi yolundan ilerlemeye devam ediyoruz.